Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde Pivot animatör nasıl kullanılır size onu göstermeye çalışacağım. Umarım öğretebilirim. Umarım öğrenirsiniz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar öncelikle Pivot animatörü indireceksiniz. İndirmek için Chrome veya Opera işte neyse açıyorsunuz. Açılmasını bekliyoruz. Yarım saat açılır. Buraya Pivot animatör yazıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ben tek el kullanırken nasıl yazacağım? Yazıyorsunuz arkadaşlar, aratıyorsunuz. Tabii arkadaşlar bunun interneti bozuk. Hemen internet kablosunu alıp geleyim. Evet arkadaşlar geri döndüm. Pivot animatörün sitesine giriyorsunuz. En üstteki. Şu. Sonrasında buradan download'a geliyorsunuz. Sonra arkadaşlar şunu indiriyorsunuz. Şunu. Şunu değil arkadaşlar. Aşağıda bir tane daha var. Bu değil. Bu. Fark ne diye sorarsanız bu 4.2.8, yani bu 4.2.8 sürümü. Bu ise 2.2.7 sürümü. Ne kadar çok sürüm o kadar iyi diye düşünüyorum. <laughs> Bunu indireceksiniz. Tabii ben de zaten indirili olduğu için tekrardan kurmayacağım. Bunu basacaksınız, indireceksiniz. Sonra Pivot animatörü açacaksınız. Tam ekran yapmanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar şimdi şurada rakamlar var. Şurada. Tamam. Burada rakamlar var arkadaşlar. Bunlar şeyin boyutu. Bu adamın boyutu. Mesela ben şimdi onu kaç yapayım? 300 yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar az önce 100'dü, şimdi 300 oldu, daha da büyük oldu. Ya da şu sıfırı da sileyim. Mesela arkadaşlar ben yeni bir seriye başlayacağım yakın zamanda. Onda adamların boyutu bu kadar olacak. <laughs> Buradan boyutunu ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şuradan figürü siliyorsunuz. Şuradan. Buradan ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Ha, buradan figürünüzü düzenliyorsunuz. Mesela buradan alıyorsunuz. Eline daire ekliyorsunuz. Ve daire eklemedi.
Gördüğünüz gibi. Ama arkadaşlar yani şey yapmalısınız. Mesela bu daire ya. Sadece noktalardan ekleyebilirsiniz. Atıyorum şuradan daire ekleyemezsiniz. Sadece noktalardan. Mesela çubuk da ekleyebilirsiniz. Her şeyi ekleyebiliyorsunuz herhalde, bilmiyorum. Çubuğu nasıl siliyoruz? Ekleyince siliniyor mu? Neyse. Buradan figürünüzü yaptınız. Sonra dosyaya geleceksiniz. Kayde de basacaksınız. Tabii ben kaydetmeyeceğim. Sonra arkadaşlar şuradan figürü ortalıyorsunuz. Bunu buraya alıyorsunuz. Bunu da buraya getiriyor. Bunu da buraya getiriyorsunuz. Sonra bundan figürü siliyorsunuz. Figür silindi. Nasıl yeni figür ekleyeceğiz diye soruyorsanız figür ekleden ekleyeceksiniz. Tabii bu yüz boyutunda gelecek. Bunun boyutunu şey ayarlamıyor. Kendiniz ayarlıyorsunuz. 60 olsun. Buradan rengini değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz özel renklerden de yapabilirsiniz. Mesela şöyle mavi olsun. Ama mavi biraz koyu olsun istiyorsunuz atıyorum. Veya sarı olsun ama böyle çok sarı değil. Biraz şey olsun. O kadar parlak olmasın istiyorsunuz atıyorum. Basıyorsunuz. İşte. Tabii ben görüyorum da siz görmüyorsunuz rengi. Böyle renk değiştiriyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında arka plan eklemek istiyorsanız, ki bu gerçekten önemli. Buradan geliyorsunuz. Arka plan var. Pardon, arka plandan değil arkadaşlar. Yani arka plan yazıyor. Ama bunu yapmanızı önermem. Yani ben bunu yapamadım, beceremedim. Dosyaya geliyorsunuz. Yukarıda. Bak bakın burada. Pardon, görmüyormuşsunuz. Bakın burada arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Burada arka plan yükle var. Arka plan yükleye basıyorsunuz. Önünüze böyle bir menü çıkıyor. Aslında bunların hepsini ben yaptım. Mesela yürüme yolumuz nerede bizim? Yürüme yolunu basıyorsunuz. Böyle klasik bir arka plan. Öğretmenim diyorum. Arkadaşlar şey yapmak için de ne denir ona? Arka plan yapmak için Paint'i açıyorsunuz. Mesela benim burada birkaç tane var. Paint'i açıyorsunuz. İşte dilediğiniz gibi arka plan yapıyorsunuz. Sonra kaydede falan basıyorsunuz. İşte onları kendiniz yaparsınız. Sonra arkadaşlar boşluk tuşuna basarak şey yapıyorsunuz. Kare ekliyorsunuz. Aslında arkadaşlar program kaliteli. Ama ben anlatabiliyor muyum bilmiyorum. Onu da yorumlarda siz söylersiniz. <laughs> Yine boşluğa basıyorsunuz.
Gene. Dokunamıyorum. Gene. Mesela ben şimdi bu adamı el sallatacağım arkadaşlar. Yani bu noktalardan istediğiniz gibi düzenleme yapabilirsiniz. Mesela ben şimdi şunu el sallatayım. Hop. Aslında arkadaşlar bu çift elliyken daha kolay oluyor. Ben şu anda tek el kullanıyorum. Bu profesyonellikle ilgili değil. Ne kadar profesyonel olursanız olun bence çift el kullanın. Arkadaşlar ben tek el kullanıyorum. Çünkü bir yandan da telefonu tutmak zorundayım. <laughs> Yani işte arkadaşlar böyle basıyorsunuz. Mesela şimdi ufak bir animasyon oldu. Burada oynat tuşu var arkadaşlar. Buna basıyorsunuz. Hop. Bam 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 bam. <laughs> Böyle arkadaşlar. Sonra burada durdur tuşu var. Durdura basıyorsunuz. Veya işte ben sadece bir kere izlemek istiyorum, tekrarlamasını istiyor yani diyorsanız buradan tekrar kapatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi artık tekrar etmiyor. Bu şey hızı, yani hızdan kastı bu kareden bu kareye geçme hızı. Sonrasında burada tekrarını değiştirebiliyorsunuz. İşte iki kere tekrarlasın, bir kere tekrarlasın vesaire. Dosyadan başka kaydediyorsunuz. Şu anda kaydet demenizi tercih ederim. Yani öneririm arkadaşlar. Çünkü şu anda kaydet derseniz masa üstüne falan kaydedebilirsiniz. Ama animasyonu kaydet dediğinizde nereye kaydettiğini bilemezsiniz. Yani belki siz biliyorsunuz ama ben bilmiyorum. Sonrasında figür oluştur var. Figür oluştura tıklayınca otomatik olarak şu menü açılıyor. Neredeydi o? Figürü düzenle miydi? Neredeydi ya? Neresi aç? Ha, şurası açılıyor arkadaşlar. Bu menü açılıyor. Sonrasında dosyaya basıyorsunuz. Figür yükle çıkıyor. Yani mesela figür yükle var. Tabii bunun için önceden figür yapmış olmanız lazım ve ben önceden figür falan yapmadım. Oo, yapmışım. Vay canına. <laughs> Oy, tip güzel. Bu ne? Ne? Güzel. Bu da güzel. Nedir? Oo, merdiven var. At. Fil. Bu neymiş? Bu minnak adam. Bu başka bir adam. Bu da saat. Fil ekleyelim.
Açalım. Gördüğünüz gibi fil. Sonrasında filimizi şuraya getirelim. İsterseniz boyutunu falan büyütebilirsiniz. Mesela bu bir fil. 150 falan olsun boyutu yani. Sonra arkadaşlar şununla böyle nereye baktığını değiştirebiliyorsunuz. Yani figürü çevir tuşu. Kısaca M tuşuna da basabilirmişsiniz. M'ye basalım, olacak mı? Oluyor. Sonrasında arkadaşlar böyle dosyada neler yapabileceğinizi görürsünüz. Mesela burada yeni tuşu var. CTRL artı neymiş? Animasyonu oluştur var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Böyle yani arkadaşlar. Yani program güzel, kaliteli. Hatta bununla güzel şeyler yapılabiliyor. Öyle yani. Hatta arkadaşlar ben bununla bir yani yeni bir seriye başlayacağım dedim ya. O seri için güzel bir, yani güzel bir demeyeyim. Bir jenerik yaptım. Hemen size izleteyim. Jenerik sondu. İsmini Yıldırım Takımı koyacağım arkadaşlar. Bu kırmızı. Bu oyunu değiştirebiliyor. Bu mavi klonlanabiliyor. Bu yeşil ışınlanabiliyor. Son. Böyle arkadaşlar, nasıl olmuş? Yorumlarda fikirlerinizi söylersiniz. Sevinirim yani. Nasıl olmuş, böyle olmuş, kötü olmuş, berbat olmuş vesaire fikirlerinizi söylerseniz gerçekten çok sevinirim. Öyle yani arkadaşlar. Program bu. Basit ve kolay. Evet. Hatta şunu tekrar izlemek istiyorum da bu sefer filde olsun. Yeniden boşluğa basalım. Arka plan değil. Hemen şunu oynatalım. Hı, evet. Yani bence güzel oldu. Tabii karesi çok az. Sadece 15 kare. Diğer arkadaşlar şey bayağı bir fazla kare yedi. Jenerik bayağı fazla kare. 145 kare. Ama yani özellikle şu el sallama şey bayağı bir kare istiyor arkadaşlar. Klonlanma da çok fazla kare istedi. Yeşil için fazla bir kare kullanmadım. Sonra arkadaşlar ilk bölümün şimdilik hali şu. Ay pardon. <laughs> Neyse yani işte arkadaşlar şimdi size her şeyi izletmeyeyim. Sonuçta bu bir tanıtım videosu. Her şey gösterme videosu değil. Ha bu arada arkadaşlar bunların hepsi ilk bölüm için. 3-5 tanesi jenerik için de hepsi ilk bölüm için arkadaşlar. Düşünsenize. Hepsi. Aslında şu dalgalı denizler öğretmen ödev vermişti onun için de.
Neyse artık. Böyle arkadaşlar, program kaliteli ve güzel. Sonraki videomda belki yarın, belki bugün, belki daha sonra bilmiyorum. mBlock adlı programı tanıtacağım. Güzel arkadaşlar, bundan böyle kod falan yazıyorsunuz. Bu daha detaylı diyeyim. Öyle yani arkadaşlar. Yani Pivot animatör gerçekten güzel. Hatta arkadaşlar bunun şeyini yapmak için bir yer vardı da. Mesela Fortnite veya Minecraft kazması vesaire eklemek için bir yer vardı da neresi olduğunu unuttum. Dırırı. Evet arkadaşlar, unutmasaydım onu da gösterirdim. Fakat unuttum. <laughs> O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Koronaya yakalanmayın. Görüşürüz. Bay bay. Yo, bunun sırası böyle değil herhalde. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.